Tabiri caizse bu bir flört Fenerbahçe Mesut Özil arasında ve hem Fenerbahçeli yöneticilerin, kulübün hem Mesut Özil'in Fenerbahçe ile olan diyaloğu aşikar. Hem Mesut Özil kendi ifadeleriyle belirttiği Fenerbahçeliliğini her fırsatta gerek sosyal medyadaki paylaşımlarıyla, gerek takım arkadaşlarına yaptığı şakalarla ki Muhammed Elneny örneği var. Bana antrenmanlarda Beşiktaş'ta oynadı hatırlatalım.
Hı hı.
E, Fenerbahçe maçlarıyla beni kızdırıyordu açıklaması var. Werder Bremen'de daha önce oynadığı dönemde Fenerbahçe eşortmanlarıyla Werder Bremen antrenmanına gidip e, disiplin cezası aldığı var. Yani aslına bakarsanız futbolculuğun yanında sıkı bir Fenerbahçe taraftarı. Bu da aslında transferin gerçekleşmesi ihtimalini kuvvetlendiren en önemli unsurlardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Geçtiğimiz e, bu bir buçuk yıl zarfında olan gelişmeler Fenerbahçe taraftarının heyecanlanmasını sağlayan en önemli etmen bu.
Hı hı.
Mesut Özil Fenerbahçe'ye yakın bir isim.